Afyon işine giriyoruz sevgili Rubina. Senin güzelliğinden nasıl benim aklım bulanıyorsa, payitahtın aklı da afyondan bulansın istiyorum.
Senin gibi iltifat etmeyi bilen çok az erkek var Joris.
Bu güzel havayı dağıtmak istemem. Ama afyon işi biraz zor.
Kim çıkaracakmış bu zorluğu bize?
Halil Halit. En büyük afyon tüccarını şehrin meydanında astı.
Güzel işte. Ayak işlerimizi yapmış oldu. O adamı biz asacaktık, o astı. Halil Halit'e yaptırmak istediklerimizi yaptırıyoruz. Onun bizim karşımızda duracak gücü yok.
Yine de bu iş için bize birisi lazım. Afyon tüccarı asıldıktan sonra payitahta bütün mal getirenler kaçtı.
Afyonu dağıtacak bir adam lazım.
Bulun o zaman. İşiniz ne?
Aslında biri var. Finocu.
Lars, ismi duydun. Şu Finocu'yu bul getir.